Giresun'u merak edenler için bir video olacak bu video. Hep şehir içi dolaştım, hiçbir yeri tanıtmadım falan. Merak edenler de olduğunu gördüm videolardan. Bu nedenle e, tanıta tanıta gideceğim. Olabildiğince dolmuş güzergahını kullanacağım. Solda Giresun Valiliği. Şimdi şehir merkezine doğru gideceğim. Burası e, dolmuş güzergahı. Evet. Bir an önce bu dolmuştan kurtulmam lazım. Yoksa saatte beş kilometre ile solda Giresun Stadyumu var. Bu arada bende inceden bir ses geldi motordan, ne hikmetse. Yani kesti. Şurada önceden Rus pazarı vardı. Yerine bir tane şey diktiler. Büyük bir bina işte. Nasıl diktiler orasını da bilmiyorum ama o kadar koca binayı, o kat, o kadar katı. Şu an şehir merkezine doğru gidiyorum. Şu an Kumyalı'dayız. Kumyalı Sazbeyi. Ah. Ulan bu, bu sert amortisörler var ya.
Burada da bir çukur koymuşlar. İyi yakaladım bu el. Ayağa kalktım. Altın elbiseli adamın totonuzu kaldırın demesi gibi. Hani tümsekten geçerken Allah rahmet eylesin. İki trafik polisi. Hmm. Acaba burada çizgi yok. Yaya geçidi çizgisi yok. Ha, şurada var. Burası şehir merkezi. Malpazarı diye geçiyor. Sağdan soldan her yerden burası ki orta blok gibi, yani kesişme noktası. Şimdiye kadar hep dolmuş güzergahını takip ettim. Trafik yok ne de olsa. Evet, uyuyor. Sinyal versene ya. İşte böyle şehir merkezinin gariplikleri var. Adam sinyal vermiyor, bir şey etmiyor. Bekliyor yolun ortasında. Kaldık birinci vitese. M T sıfır yedi sandım ilkin. Yamaha da ne? Önceden bir tane vardı M T sıfır yedi satılık. Satıldı galiba sarı. Yokuşta da yapma bunu ya.
Şimdi yeniyol'a doğru iniyoruz. Giresun'un ender düzlüklerinden diyeyim. Teyyare düzü hariç. Şehir merkezindeki. Genelde buralar hep şey yokuş, iniş. İniş demişken. Benim arkamda bir motor var. O nereye gitti ya? Ha. Burası yeniyol. Bir atraksiyon atlattık. Hanzo bir arkadan abi ilk önce. Hani camdan göremiyor desem öyle birini görmese diğerini görüyor. Yanında başka bir motor daha vardı. Minibüsler tehlikeli o yüzden. Arkayı göremiyorlar. Biraz uzak duruyorum veya aynasında görünüyorum da bu arabanın hani mazereti yok. Şu arabadan göremedi işte ya. Bir insan boyu büyüklüğündeyim neredeyse. Yani yükseklik olarak. Ha, sen o gayribine bir yere gömersin.
Onu anlatlı. Kornaya bastık lan. Yanlış oldu. Yanlış. Sıkıntı yok. Sinyali kapatayım diye kornaya bastım ya. Motor da hey heylendi ya. Vites geçmedi. Şehir içinde yayalara önemli. Şehir dışında da önemli tabii de.